Herkese merhaba, ben Meriç.
Merhabalar, ben Meltem.
Nasılsınız?
<laughs> Bugün sizlere Kanada'da araba alım satımını anlatacağız. Açıkçası bizim başımızdan gelenleri size anlatacağız. Siz neler yapmalısınız ve neler yapmamalısınız, birazcık bunun üstüne gideceğiz. Şimdi biz arabamızı buraya geldikten iki ay kadar sonra aldık ama sattık. Peki niye sattık? Şimdi Türk yayıncılığı gibi bunun cevabını öğrenmek için kırk beş dakikalık <laughs> reklam, reklam ve böyle çok uzun bir video izlemeyeceksiniz. Açıkçası bunun cevabı çok basit. Ee, çok yüklü miktarda sigorta ödüyorduk. Peki, şimdi bu maddi konulara gelmeden önce şuna değinelim. Ee, biz niye araba almak istedik? Burada araba gerekli miydi?
Ee, neden araba aldık? <laughs>
<laughs> Niye araba aldık?
Araba almamızın asıl sebebi biraz gezmek istedik etrafa ve gezebilmek için böyle beledi- metro turizme gideyim de yok Pamukkale'ye gideyim oradan bineyim Whistler'a gideyim diye bir sistem e, yok. Var aslında ama çok zor. Greyhound'lar falan var galiba.
Aynen.
Onlarla e, yolculuk etmek inanılmaz zor. E, bir de market alışverişi yaparken biz yüklü miktarda alışverişler yapıyorduk. Onları taşıması da bayağı zor oluyordu. Bir de kaldığımız yer bir tepenin üstünde.
Aynen. Evet ya, yokuş çıkmamak için bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi bir kenara koyun. Evimiz birazcık bizim yokuşta. Biz buraya gelmeden önce ben Meriç'e diyorum ki Meriç, hani Vancouver nasıl bir yer falan. Çünkü Meriç daha önce gelmişti.
Dümdüz.
Meriç bana sürekli şey diyor. Öyle düz, böyle düz.
Neyse aşırı düz bir yerden bir yere kadar çok rahat yürüyebilirsin. Şöyle böyle düz, böyle düz. Bayağı düz bir şey yaptı. Arkadaşlar biz şu an yokuşun tepesine oturuyoruz. Allah'ın Ankaralısı düzden ve yokuştan ne anlasın? Yani
Geldik arkadaşlar. Her yer yokuş. Bildiğin yokuş yani. Ve biz de şu an bayağı aslında gerçekten eve gidip gelmesi de kolay olur diye şey yaptık.
Dağ, her yer dağ.
Ama olmadı.
Bir de sosyal olarak da çok size e, fırsat sağlıyor. İstediğiniz yere istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz. Bir de bir yerden bir yere, yani buradaki belediye otobüslerini kullanmak isterseniz tabii gidebilirsiniz de merkezi bir alanın dışına çıkmak istiyorsanız e, çok vakit alıyor. Yani bizim İstanbul'daki gibi her yerden her yere böyle otobüs var değil yani burada.
Evet. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Burası doğal güzellikler açısından tam bir cennet. Yani böyle doğaya düşkünseniz kamptı, yürüyüştü, yani böyle kayaktı.
Kayak yapmak istiyorum derseniz.
Hani bunlar aşırı ulaşılabilir ve çok yakın. Yani böyle şehir merkezine yarım saat, bir saat uzaklıkta böyle dünya güzelliği, gerçekten aşırı güzel doğa güzellikleri var. O yüzden hani bunları da kaçırmak istemedik. En azından hafta sonu alırız çantamızı, atlarız yani böyle ufak bir çanta hazırlarız kendimize. Bir kamp yaparız falan filan diye böyle hayaller kuruyorduk. Hatta tam bu hayallerimize de uygun bir araba almıştık. Yani böyle bir minivan aldık biz. Çünkü hani kamp yapma gibi bir hayalimiz vardı. Ta ki işin içine maddi şeyler girene kadar. Şimdi maddi şeylerden birincisi, evet.
Öncelikle Öncelikle araba pahalı mı? Burada araba alım alabilmek, araba sahibi olabilmek çok kolay. Yani eğer eski bir araba alacaksanız, kilometresi çok yüksek bir araba alacaksanız iki bin dolardan e, beş bin dolara kadar çok seçenek var yani.
Yani böyle ikinci el gayet eli yüzü düzgün güzel bir araba bulabilirsiniz bu aralıkta.
İkinci el. Evet, kazasız bir e, arabayı beş bin doların altında bulmanız çok rahat. Ama genelde alacağınız, e, düşük fiyata alacağınız arabalar e, iki yüz bin kilometrenin üstünde olacaktır. Yaş olarak da on beş yaştan e, daha yaşlı olacaktır. Yani iki bin beş modeli ve altını bulabilirsiniz genel olarak.
Aynen. Ama geldiğinizde işinizi çok görecek. Yani o yüzden hani işte bunlar, bu kriterler çok yaşlıymış, kilometresi çok fazlaymış gibi şeylere çok fazla takılmıyorsunuz açıkçası.
Evet.
Biz takılmamıştık.
Bir de özellikle benzin fiyatları burada çok ucuz. Yani bir yerden bir yere gidebilmeniz için öyle düşünmenize gerek yok. Direkt arabanıza atlayıp gidebiliyorsunuz. Bir depoyu hatırlamıyorum kaç dolara doldurdum ama seksen yüz dolara çok rahat bir depo e, doluyordu.
Evet.
Ve o depoyla da istediğimiz yere gidebiliyorduk. Haftalarca kullanıyorduk. Onun dışında e, arabayı aldık. Her şey güzel. Anlaşmayı yaptık, gittik. En beklemediğimiz şey şu oldu. Aşırı derecede yüksek bir fiyat ödüyorduk sigortaya. Yani arabanın kendisinin iki üç iki katı falan bir e, sigorta parası çıkardılar.
Arabaya ne kadar verdik? Önce onu söyleyelim. Ne kadar araba aldık?
Aldığımız araba yaklaşık üç bin dolardı.
Markası neydi? Onu da hatırlamıyorum ben.
E, Mazda M P V fotoğraflarını koyacağız biz.
Aynen.
E, gayet temiz bir arabaydı. Kazası yoktu. Sadece ön çamurluğunda bir kazası vardı. iki bin iki modeldi yanlış hatırlamıyorsam ve kilometresi yüz yetmiş bindeydi. E, gayet güzel bir araba aldık üç bin dolar için ve yapısal olarak da mini bir minibüstü.
Evet, açıkçası şöyle bir hayalimiz vardı bizim.
Küçük minibüstü.
Hani arkası zaten bu yedi kişilik falan böyle bir minivendi. Yani gerçekten bildiğiniz minivendi.
Ve koltukları yatabiliyordu.
Hani biz böyle koltukları yatırıp işte içine yatak koyup ne bileyim ondan sonra kamp yapmaya gidip hani istersek şeyde arabada kalırız, istersek çadırda kalırız, eşyalarımızı orada tutarız gibi böyle bir kamp hayalimiz vardı. Yani hani hafta sonu işte hala hay- aynen devam ediyor ama işte araya pandemi girdi, sonra kış girdi, kar girdi, işte kar lastiği mi, şu mu bu mu falan.
Çok güzel bir hayaldi ve hala devam ediyor.
Ama en büyük etkenlerden biri gerçekten verdiğimiz sigorta aşırı fazlaydı. Yani
Bir de işe giderken biz arabayı kullanamıyorduk.
evet.
Ee, işe giderken arabayı kullanmak istiyorsanız gittiğiniz yerde bir kendinize park alanı ayarlamanız gerekiyor. Ee, bizim çalıştığımız bölgede, downtown bölgesinde, downtown değil bizim çalıştığımız, hastane bölgesinde e, park alanları çok pahalı.
Değil, hastane bölgesi.
Ee, eğer ucuza böyle hastanenin park alanında kalmak isteseydik e, dört beş aylık bir e, sırada beklememiz gerekiyordu. O, e, eğer sırada bekleseydik yüz elli iki yüz dolar gibi aylık bir ücret ödeyecektik. Onun dışında evet.
O park yerini size ayırıyorlar. Hani siz orayı kiralamış oluyorsunuz. Yani aylıkta ücreti iki yüz dolar falan. Ne gerek var?
Ya da özel bir park alanından e, bir alan kiralayacak olsaydık bu da dört yüz dolar, üç yüz elli dolar gibi yüksek bir miktara denk geliyordu.
<laughs> Evet.
Onun dışında sigorta. Sigortaya aşırı derecede yüksek bir miktar ödüyorduk. Senelik beş bin dolar gibi bir fiyat ödüyorduk. Bu da aylık dört yüz yirmi dolar gibi bir şeye denk geliyor.
Arabadan daha fazla.
Yani üç bin dolara, üç bin dolara aldığımız bir arabayı ayda sekiz yüz dolarlık bir sadece park ve sigorta e,
<laughs> Senin haddin ne? Evet.
Gideri çıktı, masrafı çıktı, evet.
masraflarıyla kullanmamız gerekiyordu. Biz de bunları istemedik açıkçası. Bizim de gelirimiz çok yüksek olmadığı için, sadece öğrenci bursuyla e, burada olduğumuz için ve ailemizden destek almadığımız için araba fikrini bir kenara koyduk ve arabayı sattık.
Evet.
Sattığımız dönemde kış dönemiydi. Çok iyi bir dönemde sattık. Kış dönemine girmeden önce hemen satabildiğimiz için çok mutluyum. Çünkü e, biz arabayı sattıktan bir iki hafta sonra kar yağdı ve e, yollar kullanılamaz hale geldi.
Aynen. Çünkü biz o dönemde şeyin çelişkisini yaşıyorduk. Hani acaba satabilecek miyiz? Çünkü satamayacaksak e, kış tekeri almamız gerekiyor kullanabilmemiz için. Yani dağa falan çıkmamız için. E, tekerlekler de zaten teker almakta beş yüz dolara falan geliyor dördünü alması. Yani böyle hani böyle finansal olarak birçok şey göz önünde bulundurunca elden çıkartmak en mantıklısıydı.
Ve güzel bir müşteri bulduk.
Evet.
<laughs> Aldığımız fiyatın üstüne sattık.
<laughs>
Öncelikle aldığımızda araba e, biraz kötü kokuyordu. E, farklı kültürlerin kokusu vardı diyelim. <laughs> E, daha sonra biz e, bu arabayı baştan aşağı e, yıkadık, temizledik.
Bayağı temizledik, evet.
E, Cihan abinin de çok yardımı oldu. Teşekkür ederim ona da. E, ve bunun üzerine üç bin dolarlık fiyatı dört bin dolara e, listeledim ben. Ama dört bin dolara alıcı bulamadık bir iki hafta boyunca. E, fiyatı biraz aşağı çektik. E, üç bin yedi yüz elliye koydum. Sonra bir alıcı çıktı. üç bin beş yüze anlaştık yani.
Açıkçası biraz da elden çıkartmak istedik. Zaten aynı zamanda da biz sigorta ödemeye devam ettiğimiz için yani ne kadar karla satabiliyorsak bizim için iyiydi.
Ne kadar? Evet. Ne kadar erken satarsak o kadar iyiydi.
O yüzden elden çıkarttık direkt. direkt.
E, beş yüz dolar karla satmak da işin güzel tarafı oldu yani.
En azından sigorta paralarından bir tanesini aradan çıkartmış olduk.
Yani şimdi aklınızdan şöyle şeyler geçiyordur. Bu araba alımı satımı ile ilgili e, para kazanılabilir mi gibisinden sorular vardır muhtemelen aklınızda. E, bu anlamda para kazanan insanlar var. Umarım ileride bununla ilgili bir video da yapacağız yani.
Evet, yani birazcık uğraştırıcı ama gerçekten bu başka bir videonun konusu. Ee, şeyi büyük ihtimal merak ediyorsunuz. Biz niye bu kadar fazla e, sigorta ödüyorduk? Bunun sebebi de bizim Kanada ehliyetimizin olmaması. Normalde siz e, Türk ehliyetlerinizi burada eğer ki öğrenci olarak geldiyseniz öğrenim süreciniz boyunca kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Eğer ki başka bir vizeyle geldiyseniz de altı ay kadar bir süreyle kullanabiliyorsunuz. Gözlük takacağım.
altı aydan sonra
Bakamıyorum size doğru çünkü.
altı aydan sonra buranın ehliyetini almak zorundasınız. Ee, yoksa arabayı kullanamıyorsunuz maalesef.
Evet, normalde biz yani öğrenci vizesiyle geldiğimiz için şey almayı planlamıyorduk. Ehliyet, Kanada ehliyeti almayı planlamıyorduk. Daha sonra sigorta işte araba almaya karar verdik. Araba alırken bir sorun yaşamadık. Daha sonra sigorta işlemleri başladığında yabancı pasaportumuz olduğu için yaklaşık dört yüz elli dola-, dolara yakın, Kanada dolarına yakın bir sigorta ücreti çıkarttılar bize. Bu da tamamen yabancı olmamızla alakalıydı. Yani yabancı pasaportumuzun olmasıyla alakalıydı.
Açıkçası bir burada bizim sürücü geçmişimiz olmadığı için, kaza raporumuz olmadığı için böyle bir fiyat biçiyorlar.
Evet.
İlk başta e, Başvurduğunuzda sigortaya. E, biz bunu tahmin edip buraya gelmeden önce kaza geçmişimizi, işte e, ehliyet geçmişimizi getirmiştik polisten ve burada translation'ını yapmıştık onun.
Aynen.
Yani tercüme ettirdik burada. E, fakat e, biz geldiğimiz ay aslında e, iki bin on dokuzun Eylül'ünden öncesinde
Bu arada o belgeyi E-Devlet'ten çıkartabiliyorsunuz. Ben burada çıkarttığımızı hatırlıyorum.
evet. Evet, burada çıkardık, evet.
Getirmedik. Burada çıkartıp sonra burada buranın konsolosluğu tarafından onaylanmış tercümana çevirttirdik.
Evet. E, ama maalesef bunu saymadılar. E, geldiğimiz ay bu kural iptal olmuş.
Evet.
Yani iki bin on dokuzun Eylül'ünde.
Şansımıza.
E, yani beş yıllık, on yıllık geçmişiniz olsa bile bunu saydıramadık e, sigortaya. O yüzden bir indirim alamadık. E, indirim alabilmenin tek yolu buradaki B C, e, yani British Columbia'ya ait ehliyetinizin olması, buradaki sınavlara girmeniz ve daha sonra bu ehliyetinizle kazasız bir şekilde, e, bir süre boyunca arabayı kullanmanız ve her sene boyunca size indirim yapılıyor buna göre.
Evet. Hı hı.
E, biz ilk başta ödediğimizde dört yüz yirmi dolarla başladık. E, benim hala ehliyetim yok. Yani, e, pandemi dolayısıyla <laughs> alamadım. Aslında bir kere sınava ge-, girdim ama, e, kazanamadım. İstanbul'da araba kullanan bir insan Vancouver'da ehliyeti nasıl alamaz?
Ah.
Alamıyorsunuz arkadaşlar. Çok özgüvenle geliyorsunuz, sınava giriyorsunuz, sonra sizi geri yolluyorlar.
Bunu detaylandıracağız.
Bunu anlatacağım bak.
Bunu burada bırakalım tadında şimdi. Bunu başka videoda detaylandıracağız.
İstanbul trafiğinde kullandım. Vancouver'da mı kullanamam?
<laughs> Kullanamadı.
Kanada'da kimse korna bile basmıyor. Ben her, her türlü ehliyet alırım. Alırsınız. Alamadım.
<laughs> Alamadı.
<laughs> Alamadım yani, ben alamadım. Umarım siz alırsınız. Ee, bu bir tek ben değilim. Yani benim gibi birkaç daha Türk.
Kendini kötü hisseder. <laughs>
Hayır. <laughs> Yani ilk sınavlarda alması düşük oluyor.
Özgüveni düştü çocuğun.
Yani tavsiyem ehliyetinizi almadan önce özel bir ders almanız. Çünkü kurallar farklı ve burada inanılmaz kuralcılar yani.
Evet. Neyse sonra e, arabayı satarken peki çok zorlandık mı?
Başka bir şeyden bahsediyordum ben.
Bence zorlanmadık. Bayağı kolay gitti. Nereden sattığımızı da söyleyelim. Facebook'taki Marketplace bölümünde arabamızın fotoğraflarını koyduk. Fiyatını koyduk.
Craigslist'e de koyduk.
E, aynı zamanda Craigslist'e de koyduk. E, araba alırken de Car Trader, yine Craigslist ve Marketplace'e bakarak araba almaya.
AutoTrader nokta c a miydi?
Auto Trader miydi? Car Trader. Neyse ona bakarak şey kontrol ederiz videoyu şey yaparken.
AutoTrader, bilmiyorum.
E, bu sitelere bakarak da arabamıza karar vermiştik. Marketplace'ten de satışını yaptık. Bunlar da aklınızda bulunsun. Sizler de kullanabilirsiniz.
Evet.
Arabalarla alakalı bayağı verimli bir video olduğuna inanıyoruz.
Yani özet olarak şunu söylemek istiyorum. Öğrenci bursunuzla bile araba alabildiğiniz bir ülkede olmak güvende hissettiriyor.
Evet.
Söylemek istediğim şey buydu.
Bence de araba almak o kadar zor değil. Gerçekten geldiğinizde öğrenci bursunuzla bile e, gayet araba parası biriktirip işinizi görecek derecede bir araba alabilirsiniz. E, bunun için belgeler de çok komplike değil. Zaten daha deminki yani videoda da açıkladık birazını. E, videomuzu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Thumbs up.
Görüşmek üzere.